Şimdi öğrendiklerimizi kullanarak for döngüsü ve if yapısının e, nasıl olduğunu anlatalım. C ile hiçbir fark yok. Her iki yapı da benzer şekilde kullanılıyor C gibi. Bunun için yeni bir class ekleyelim. Ders sıfır üç adını verelim ve devam edelim. Bu uygulamamızda yapacağımız işlem şu olsun. Kullanıcıdan alınan bir string içerisinde kaç adet A karakteri. Yapacağımız işlem bu olsun. Kullanıcıdan bir string okuyalım ve bu string'i bir döngü ile bütün harflerini tek tek kullanalarak A harfine eşit mi değil mi onu kontrol edelim. İlk önce e, sistemden bir data alacağım için scanner tanımlayayım. System in diyerek bir data alacağımızı belirttik. Bundan sonra bir string tanımlayalım. Bu string'e karakter veya kısaca karakter dizisini ifade etmesi için K D diyelim. Tabi şurada bir küçük uyarı var. Yine bir önceki derste de söylemiştik. Kütüphane eklemek istiyor. Dolayısıyla buraya bir tıklayıp import scanner dediğimizde üstte yeni bir satır ekliyor ve o scanner'ın içinde bulunduğu kütüphaneyi kodun en üst kısmına ekliyor. Şimdi e, kullanıcıdan bir string alalım. Ama bunun için kullanıcıya bir uyarı verelim. Bir yazı giriniz diyelim. Kullanıcıdan string'i alma işine geldi. Scan nokta next diyerek satırı alalım. Şimdi bir for döngüsü kuracağız. Bunun için e, bana iki tane değişken lazım. Birisi döngünün indisi için. E, birisi A harfinin e, sayaç değerini tutacak. Kaç tane A harfi var onu tutacak. Sayaç tanımlıyorum. E, bir de alınan string ifade kaç karakterden oluşuyor. Dolayısıyla bir uzunluk değişkenine de ihtiyacım var. Bunu da ekleyelim.
Ve döngüyü kuralım. Ee, tabii döngüyü kurmadan önce string'in uzunluğunu öğrenmekte fayda var. Uzunluk eşittir diyelim. K D nokta dediğimde string ile ilgili fonksiyonlar aşağıya dökülecektir. Bize uzunluk lazım. Dolayısıyla K D nokta length dediğimizde kullanıcının girdiği string kaç harften oluşuyorsa onun uzunluğunu alıp buradaki uzunluk değişkenine atayacak. Şimdi bir döngü kuralım. For yazdıktan sonra isterseniz elle yazabilirsiniz. İsterseniz kontrol boşluğa basarsanız size kod tamamlama seçenekleri gelecektir. Mesela for seçeneğini gelirseniz, e, girerseniz burada bakın otomatik olarak indis değeri e, J olarak atanmış. Bunu isterseniz düzelterek tek tek yazabilirsiniz. E, bu çoğu zaman işe yarayabilir. E, tekrar tekrar yazmak zorunda kalmayabilirsiniz. Ama biz burada elle bir tanımlama yapalım. E, ders anlatırken daha kalıcı olması için o tip şeyleri kullanmak yerine elle uzun uzun anlatalım. I sıfırıncı karakterden başlayarak i küçüktür. String'in uzunluğunu az önce hesaplamıştık ve uzunluk değerini atmıştık. I artı artı diyoruz ve aynı C notasyonunda olduğu gibi e, değişkenimizi tanım, tanımlıyoruz. Burada for için bir e, blanket açıp kapattık. Bunlarda yine hata yapmamak lazım. Hangi blanket hangisini kapatıyor, onlara dikkat etmek lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra e, bir if ile benim karakter, string'deki karakterlerin A'ya eşit olup olmadığını kontrol etmem lazım. If diyorum. If yapısı da yine e, kontrol boşlukla bu şekilde if kalıpları eklenebilir. Ama ders anlatırken ben bunları elle yazmayı tercih edeceğim. Daha kalıcı olması için. Siz kod yazarken bunları kullanabilirsiniz. If if dedik. E, K D isimli stringimizin harflerini tek tek almamız lazım. Bunun için hazır bir fonksiyon var. CharAt diye bir fonksiyon bu. CharAt ilgili indisteki karakteri alır. Bunu ekleyelim. K D charAt i diyelim. Böylece döngünün ilk adımında K D stringinin ilk harfi i indisi ile, ki bu sıfırdan başlayarak uzunluğa kadar devam edecek, tek tek alınacak. Eğer bu eğer bu A karakterine eşitse, burada küçük a'yı sorgulayalım sadece. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Sayacı bir artır diyeceğiz.
Tabi sayacı e, ilk başta sıfıra eşitlemekte fayda var. Sayacı sıfıra eşitledik. Daha sonra ne yapacağız? A karakteri eğer mevcutsa, ilgili stringin karakterine eşitse sayacı bir artıracağız. Döngü çıkışında artık e, kaç tane A karakteri varsa bunu ekrana yazabiliriz. System out nokta println string ifadede artı sayaç kadar A harfi vardır diyoruz arkadaşlar. Ee, burada şöyle bir şey olacak. Sayaçtan e, atıyorum beş değeri geldiyse string ifadede beş A harfi vardır şeklinde ekrana dökecek. Şimdi evet, şimdi programımızı bir çalıştıralım. Ders sıfır üç Java OK diyelim. Bize diyor ki bir yazı giriniz. Bir yazı girelim. A, A, B, B, D, D, A, A gibi bir veri girelim. Burada dört adet A harfi var. Stringimizin uzunluğunu hesaplayıp her harfi tek tek kontrol edecek ve ekrana kaç adet A harfi varsa yazacak. String ifadede dört adet A harfi vardır e, diye bir seçenek var. Şimdi e, burayı tekrar çalıştıralım. Bir ayrıntıyı anlatmak istiyorum. Bir harf giriniz diyor. Ali Ata Bak diyelim. Enter dediğimizde string ifadede bir adet A harfi olduğunu söylüyor. Halbuki dört adet olacak. Buradaki hata demeyelim de şundan kaynaklanıyor. Boşluğa kadar okuyor. Fonksiyon boşluğa kadar string okuyor. Boşluk gördüğü anda stringi bitmiş kabul ediliyor. Dolayısıyla bir adet A harfi olduğunu bize söylüyor. Bu hatayı aşmak istiyorsak şuradaki next fonksiyonu yerine next line fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Şuradan tamamlamayla görelim. Next line boşluk da olsa, başka bir karakter de olsa tüm satırı okumak için ayarlanmıştır. Dolayısıyla next line diyelim.
Next line ifadesini yazdıktan sonra programımızı tekrar deneyelim. Tekrar derledik. Bir yazı girelim. Ali Atabak. Enter dediğimizde bu sefer next line tüm satırı okuduğu için, boşluk karakterine bakmadığı için dolayısıyla dört A harfinin tamamını görmüş olacaktır.